Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza hastaneden başladık. Evet arkadaşlar.
Nereye koyduydum?
Dolaba koydum baba.
Niye?
Demek ki buzluğuna koymak lazımmış.
Niye?
Demek ki buzluğa koymak lazımmış. Evet arkadaşlar, bizi sorarsanız biz dünden beri hiç eve gitmedik. Bugün abamı hastaneye aldılar yata. Yata aldılar. Evet, abama yemek geldi arkadaşlar. Abam şu ekmeği gördü. Ne diyorsun baba?
Yemem dedim.
Niye yemiyorsun baba?
Yemem vallahi, ben sevmiyorum o ekmek. Niye karaymış o?
Niye mi karaymış? Ya diyet ekmeği ama.
Diyet, biz diyet mi diyor oğlum, kurbanlar oğlum. Ben diyet hastası değilim ki.
Neysin ya?
Ben diyaliz hastasıyım. Diyaliz hastası bana her şey serbest.
Her şey serbest mi?
He, Yemekler serbest.
Diyalizi. Tamam da yani ama doktor bunu şey yapmış ama bu.
Niye bana bunu niye vermiş hemen diyeyim.
Ama bu doktor bu sana diyaliz bunu vermiş ama diyet için vermiş.
Allah Allah, ben diyalizi o adam diyalize yattım. Ben bu kara ekmek görmediydim.
Kara ekmek görmedin mi? Yeni görüyorsun ama.
Yeni görüyorum.
O da yemen mi diyor?
He, hak ekmekten bundan daha verin.
Evet arkadaşlar.
Ha, bir de vereyim.
Al bana. Evet arkadaşlar. Dur kaşığına ben veririm dur. Sen al ekmeğini. Ha? Evet arkadaşlar, abama yemek getirmişler. Onu da beğenmedi. Onu da şu yemekler. Etli bezelye, çorba, yoğurt getirmişlermişmiş. İlle ben yemem diyor. O da gayrı bir şey de diyecek yok. İyi mi? Sevdin mi? Onu da mı sevmedin? Acık iyi canım, iyi de ondan sonra sevme. Evet arkadaşlar, portakalı soyduk, başucumuza koyduk.
Oldu.
Evet. Ama bir baksın tadına var mı arkadaşlar? Sen bakın mı abi? Ah. Elin nesil ondan da. Evet arkadaşlar, demin doktor geldi. Abama oksijen takıyorduk. Oksijeni takmayın. Oksijensiz kontrol edeceğiz abana diye, muayene edeceğiz diye yani kontrol edeceğiz diye.
Yine ellerim titremeye başladı Kemal.
Tamam. Tamam, titre olsun. Bir şey olmaz. Biz hastanede kalan korkma bak. Ondan birkaç gün dedi misafirimizsiniz dediler. Bari kaç gün duracaksak? 3 gün mü 5 gün mü? Yer yemeyeceksin, zorlama kendini. Yemeyeceksin mi? Tamam o zaman yeme. Ben bunları kaldırıp atayım o zaman.
Bunları ye.
Ben yemem ya.
Portakal.
Portakal da yemem, şey de yemem, hiçbir şey yemem. Evet arkadaşlar, çıkabilirsek çıkacak.
Portakal yiyeydim.
Ben yemem, sen ye.
Portakal ne bir şey kokuyor bana.
Evet arkadaşlar.
Niye bakıyor?
Tamam, yüreğin kalkıyorsa yeme abi. Bugün Lüleburgaz biraz hava bulanık, sisli. Yeme abi, bulanıyorsa yeme.
Yemem yemem.
Yeme tamam, niye?
Canım istemiyor.
Zorlama oğlum, niye zorlama?
Yüreğim kalkıyor, kalkıyor, yine ellerimle titremeye başladı.
Bir şey olmaz Allah'ın izniyle. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Olmaz mı ki?
Olmaz da niye olacak da ne olacak da ya?
Hı?
Allah Allah. Masayı da sileyim de. Hı. Biraz yatan mı istersen?
Yatmayacağım ben. Şunu ben artık bundan kalkılamıyorum.
Bunları da oraya koyma arkadaşlar. Bunlar da yazılı saatleri. 6'da, 18'de ikisi. Bir de 24'te koymuşlar. Onu kullandık.
Sabah sabah kalktık, sabah.
Ne?
Sabah mı öğlen mi oldu, bile mi oldu ki?
Öyle ne bak?
Öğlen mi?
Hı. Tamam.
Yatmışsın, yığılarmışsın.
İyi uyuduk canım bugün. Uykuyu aldık bugün. Allah'ın izniyle. İki gündür uykum yok zaten. 2 gündür uyuyor muyduk? Uyumuyorduk 2 gündür.
Ellerim uyuşmaya başladı.
İnci mi?
Ellerim ikisi de. Şurama öyle bir şey saçıldı çıktı.
İşte zatürre olmuşsun ama ondan işte.
Ondan
Hı. Zatürre ciğerleri diyor üşütmüş diyor, üşütmüş diyor ama.
aynı orada gibi oldum. Bir yanında da dün böyle oldu işte biliyor musun? Beni bir çıkarın diyeyim de ki olmadım aynı.
Biraz.
Bir çıkarma ben öleceğim dedim ha.
Hı.
Oğlumu çağırın ya dedim. Beni bir çıkarsın dedim.
Şekerini bir ölçtürür mü?
E?
Şekerini bir ölçtürür mü?
Ölçtü ya.
Olsun şimdi ölçtürür mü?
Ölçtü ya hadi tatiller ölçtü.
Tamam ölçtü de bir daha ölçtürür mü diyorum.
Şekersizini getirseydin elimi patlatırdı ya.
Tamam koy getiririm ben onu gideceğim ya.
Adam çentemizin içine koyuyorlar gelirler onu.
Tamam arkadaşlar bir de bir abam iyice sıdal olmaya başladı. İyice bağırıyor. Gelene gidene bağırıyor. Kız. Zalimin kızı.
Yere çekiyor.
Niye kız?
Ne?
Çok şükür abam yani halimize çok şükür yani.
Çok şükür de ne diyecek ne
Neyimiz var da?
İyi olabileceğim.
İyi olman olur mu? Neyin var da bir şeyin yok ya be. Allah Allah, tedavini gördüm.
İyiyim ne böyle iyi dedim.
Tamam yarın da bir önde işteler yine bakarlar derler yine iyi olana kadar burada bak. Doktorun dediğini duymadın mı? Üç gün misafirim sandı yani. Yani iyi dene kadar salmazdık. Diyalize de burada gireceğimizsin.
Nasıl mı?
Diyalize burada gireceğim.
Buram gireceğim.
Dedi ya. Diyalize burada gireceksiniz dedi. Diyalize Gülsena'nın şişine gireceğiz.
Aman.
Gülsena bakacak sana.
İyi bari bir öyle baksın.
He. Akşam uykunda mı diyordun, ne diyorsun? Gülsena kolumdan takmayı bilin de sen diyordun.
Öyle mi diyordum? Vallahi mi?
Vallahi akşam rüyana girmişti herhalde.
Aman.
He. Gülsena diyorsun kolumdan girebilin de kızım sen diyorsun. He. He.
İyi kızım.
Öyle işte hocam.
Görürse şey desin, hemen gelmiş bana nedir?
He. Aynen öyle. Onu.
Buraların ekmeğini yenmez ya.
Hı.
Yenmez buraların ekmeğini.
Ya ekmeği yenmez de yiyeceksin ama aç kaldın ne öleceksin?
Aç kalsam yine yemem ben.
Ne öleceksin? Öleceksin.
Öyle.
Ölün mü? Yok ki. Ölün olur mu ama? Bir de sonra kaçarım ben sana bir şeyler getir dedim. Tamam mı?
Canım gönlüm gezdiriyor, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu? Simit istiyorum diyordun ya. Simit de mi istemiyorum? Hı?
Hı?
Simit istiyorsun ya.
Simit getir.
Evet.
O yumuşak simitten getireceğim.
Tamam.
İki tane aldım mı doyarım ondan.
Ha, bir de meyve suyu alayım değil mi?
Hı?
Bir de meyve suyu mu alayım? Küçüğünden.
Vallahi bir tane aldım iyi olur. Soğuk soğuk içerim.
Soğuk soğuk iş var. İşte abam bakın hele Allah.
Bana diyor, ona bir deseler mi bir neydi?
Dur o değil mi? Zatürreden abam ya. He zatürreden he.
Doktora gitsin.
Evet arkadaşlar abamın saçını <laughs> kafasını nasıl yaptı sanki de şeye gidiyor Rambo. Rambo. Bugün bir de arkadaşlar şu başladı. Abam da hüzünlenme başladı bugün. Bugün de hüzünlük gelmeye başladı. Dur bakalım. Böyle her şeye ağlıyorum diyorum ya.
İçimden bir palazıma geliyor neyse.
Biraz sonra düzelir.
Titretme geliyor.
Biraz sonra düzelir.
Ha.
Biraz sonra düzelir.
Ben kendim gitmiyorum, vallahi kendi geliyor. Bak gitti yine.
Değil mi? İyileştin değil mi? Biraz iyi oldun.
Gitti.
Evet. Bir su iç istersen bir su iç.
Su soğuk değil ki.
Soğuk su var. Soğuk su verir mi?
Soğuk.
Bu akşamdan beri duruyor. Al bakalım. Dur.
Soğumuş herhalde.
Hah. Ha şurada bir iş var elinde, bak bana. İyi mi? O daha yeni koydum onu ya.
Orada doldur da.
Tamam.
Titriyor.
Titresen titrebilirsin. Evet. Yarın diyalize de burada girecek arkadaşlar.
Değil.
Yarın diyalize de burada girecek diyorum.
Yarın gireceğim ben.
Yarın değil, bir güne.
Yarın daha pazarla.
Bak pazar ne biliyorsun, görüyor musun?
Bir cumartesi değil mi?
Evet.
Dün geldim daha diyalizden. Dün o cuma günüydü.
İyi canım, yine cumartesi pazar. Arkadaşlar abam saçlarını bir yaptı yemenisini. Aynı diyorum bir tane gulaşta bir çocuk var. Aynı erkek Fatma diller. Aynı onun gibi bağladım diyor. <laughs> Vallahi.
Kapatmadı.
Ne erkek Fatma gibi oldum.
Köyüne gidebileceğimi bilmiyorum vallahi.
Ana koya gidecek ama.
Köye gideceğimi bilmiyorum.
Ben seni götüreceğim.
Aklıma yeteydim hiç.
Ben seni sırtıma bindireceğim. Koya gitmek istiyorsan ben yarın götürürüm seni. Sen koya gidelim de bana.
Köyüne canım istemiyor gitmek hiçbir yere.
Niye? Koya gidelim koya. Daha soğan ekecek, kerte ekecek seninle daha bir sürü iş yapacak ama.
İyi olursa.
İyi olacaksın, arabana bineceksin. Ne yapsın damını götüne koyacağım güneşe seni. Sen bana oradan tarif et. Onu öyle yap, bunu böyle yap. Orayı bille. Tamam mı? Hah. Seni bahçeye sokmam da gayrı sen bana oradan tarif edeceksin elinden. Kertileri yapın be. O zaman bacım da gelir.
Bacım dördüncü anca gelir.
Yok dördüncü ay değil, üçüncü ayın sonunda gelir.
Değil.
Üçüncü ayın ortasında falan gelir.
Gökhan'dan gelecek.
Gökhan'dan geleceğim diyor.
Araba kiralar biner geldik Kayseri'den. Bir hafta bir gezdir onu sakat.
He. Yo, Lila bacım da geliyor.
Böyle geliyor.
Bir gün çıkacak. He. Seviniyor mu geleceğim diyor.
Hı?
Geliyor diye seviniyor mu diyor.
Seviniyorum, seviniyorum. Bak. Burası geldi.
Burası geldi mi? Vallahi. Kime geldi en çok ya?
Hepsine geldi.
Yok canım, şimdi istediğin, gönlünün istediği biri vardır ya.
Vallahi hepsine bir geldi.
Yok, gönlünün istediği biri yok mu yani?
Yok.
Ya bunu görsen diye. Allah Allah.
Vallahi hepsine bir geldi.
Yo, Lila bacımı göresin gelmiş gibi geliyor aynı bana. He? Değil mi? Ama öyle ağlayacaksan konuşmayalım. Biz kapatalım telefonu. Geliyor daha ne işi diyor kendi kendine hüzünleniyor. Ben onu anlamadım ya. Hüzünlenecek bir şey yok ki burada.
Hüzünlük bir şey yok yani. Allah üzülücü, hüzünlü verecek kişiler vermesin yani. Anladın mı? Hepsi sağ salim yerinde.
İçinden geldiğin
İçinden gelmesin abi bu.
Dibimden gitti, yine geldi bak.
Niye geliyor ki?
Bilmiyorum kuzum vallahi ciğer dumanı çıkıp geliyor.
Cahile dumanım gibi mi? Sen sigara mı içtin yoksa? <laughs>
Ciğer dumanı burnundan gelir, aynı öyle geliyor, nereden geliyorsa.
O hastalık şiisi ya. O hastalığın şiisi o.
Hastalık mı ki?
Adama hüzün veriyor yani.
Bir ataydım.
Atan 2 gün aldır atan diyor da doktor duymadın mı ya? 3-4 gün misafirimizsiniz diyor. Sen iyi oldu. Atamasalar öteki mesela benim kaynanam da oldu ama. Kaynanam öldü. Bir ay kaynanam 14 gün yattı.
Kaynanayı Değil mi?
Ben vallahi çok korktum o kadından yazık.
Onun yanında kim yattı ki?
Adem abim yattı.
Hı? Adem mi?
He. 14 gün yattı o. Hiç kalkmamazlık. Daha 14 gün sonra geldi evde de yattı o.
Ya ben de yatıyorum işte.
Yok canım yatıyordu sen oturuyorsun mesela şimdi iyisin sen ondan iyisin. Vallahi kadın yazık ölüsü gitti oraya.
Düzeliyor tabii.
Ya artık yaşlılık ama bir şeyler çıkacak yani bu ister istemez yaşlılığın belirtileri bunlar yani.
Yaşlandık artık.
Yaşlılık deyip de koşup gidecek halimiz yok ki. Bunun bir belirli bir sınırı var yani anladın mı? Bu da artık yavaş yavaş geliyor yani o derecesine geliyor. Artık oturma çağına geleceksiniz siz. Nasıl önce imeklemeye gidiyorsunuz sonradan da çocuk var ya imekler.
Aynı öyle oldu.
Yani imekliyor sonra otur, önceden oturuyordu mesela sen de oturmaya başlayacaksın artık yani. Oturun. Sağlığınız saatiniz yerinde olsun da anladın mı? Nasıl olsa biz varız yani. Yanındayız. Dışarıda değilsin. Kimsenin yanında değilsin.
He canım, vallahi şükürler olsun.
He. Her şeyin geliyor, her şeyin yapıyor.
Yalnız değil ki.
Ne? Bir de yalnız olsan ne olacak ha? Aban gibi mesela. Arkadaşlar benim ebem tek öldü.
Abam kurkuna kustu kimsenin emri var mı?
Benim ebem annemin annesi tek öldü yani. O da öldüğü yerde bu görsanız yemin ediyorum ahırda öldü. Vallahi diyorum ahırda öldü. Kadın tandır evinde öldü. Yakacakların içinde. Her tarafı yakacak. Bir tane zobası var mıydı?
Var.
Bir de teneke zobası vardı herhalde ne?
Herkes sobası var.
Bir de teneke zobası vardı. Yemin ediyorum orada kadın çıdırgıların içinde yani çıdırgı deyip bazı arkadaşlar belki çıdırgıyı bilmez de ağaç kırıntıları derler böyle ağaç kırıntılarının içinde öldü kadın. Aynı bu sene gibi bir kar yağdı koya. O karın içinde yazık tuvalete çıkmış dışarı.
Getirttirmeye saldım.
He?
Getirttirmeye saldım Zeynep'le bacım. Sobasını çıkmışlarmış. Çay kaynatmışlar, içmişler. Orada hiç konuşmuşlar. Kızılmışlar sobasından geldi işte.
Bir daha gidelim de ölür.
Ondan sonra yazık tuvalete çıkmış dışarıya. Tuvalete çıkınca herhalde içeri kapıyı örtememiş.
Kapıyı örtememiş.
Yani odasının kapısını örtemeyince girmiş yatağa, orada donmuş ölmüş arkadaşlar.
Doğmuş ölmüş.
Yani ebemin şiisi bu yani. Gerçek o kadar.
Kuzu abam var ya, abam kendi durmadı.
Ya ebem işte, ebemin huyu iyi değildi bak.
Ben ahlakı değilim bak, her yanım orada kalıyorum ben, biliyor musun?
Aynen.
Ben geldim bak. Ben Leyla'nın evinde de kalıyorum. Ama çocuğa döndüm vallahi. Ben Derman'ın evinde de kalıyorum. Elmas neyse onun evinde de kalıyorum. Ben hepsini sığıtı diyorum. Sığısı diyorum ben. Ama o kalmadı. Adana'ya gitti, Adana'dan geldi. Yalman'a gitti, oradan geldi. Ramazan ağanın evine gitti, oradan kaçtı. Her yerden gidiyor, ben öyle olmaz ki. Küserdi, ekmek yemezdi, abam küsme dedim, ekmeğine küsme.
Yani bir de bu var. Ebemin bu huyu vardı arkadaşlar. Ebem çok çabuk kusardı yani. Hemen her şeyi kusardı yani. Nasıl? Eve gelirdi.
Çöreğin içine şeyi koymuş, çöreğin içine. Şekeri yastıkların arkasına koymuş.
Evet. Yemez yani ya. Huyu ya.
Yemezmiş.
O da huyu ya.
Bu gitmişmiş kendine. Aba ekmek bulamadım.
Bizim arkadaşlar bizim yani evinin, abamın evinin, yani bunun abasının evi, ebemin evi arasında bayağı bir mesafe var.
Çocuklara buna çarpar dedim, dinle dedim.
Yazık o kadın o yaşlılık halinde sürüne sürüne kadar bizim eve kadar gelirdi. O zaman bir şey hiç yoktan bir kustuk çıkarırdı. O zaman ne yapar? Oraya geri depene giderdi okul yolu. Gel eve gitme eve derdi ki ama durduramazdık. Ebem durmazdı. Yani onu diyorum çok şükür yani. Bak senin diyorum halin ha, sen iyisin.
Ben iyiyim canım, ben o günleri, bu ne bileyim ben yine iyiyim ben hani.
He.
Kimseye aciz yapmıyorum ben.
Yok canım acilin dedim ama baba ben yani. Ebem diyorum, ebem değilsin demek istiyorum, anladın mı? Ebem çok kepaze öldü yani. Yazık.
Ben hani sudalandırmıyorum, bir şey etmiyorum. Ben kendi halimdeyim ben.
Biz mesela seni sızdalandırıyor mu? Yok biz seni sızdalandırıyor mu mesela? Hangi evladın seni sızdalandırıyor?
Ben de sudalandırmam çoluk çocuk.
Hiç kimse seni sızdalandırmaz. Herkes abam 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 diye mesela peşinde kıvranır mesela. Böyle arkadaşlar işte ya. Yapacak bir şey yok. Yaşlılık. Yaşlılığa da çare yok. Artık bir yerden geleceksin, bir yerden gideceksin. Öyle yani. Birileri doğuyor, birileri ölüyor yani. Artık gidiyor yani. Artık biz de aynı. Bir ayağımız çukura giriyor mesela. Artık merdivene dayadık var. Nereye çıkacak bilmiyorum yani. Allah sonumuzu hayır geçsinler arkadaşlar. Arkadaşlar ben eve gittim geldim. Biraz eşya getirdim. Terlik, çay, may getirdim. Terliklerimizi yoğurdu, çay getirdim. Annem evde dürüm dürdüttürdüm severim. Biraz da kırıntı aldım yapamayasın diye. Biraz işte böyle akşam oldu biraz şey diyor. Şimdi kendisi de uyuyor şu anda. Evet.
Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten yanımızda olduğunuz için. Bütün yorumlarınızı okudum. Hepinizden Allah razı olsun. Güzel dilekleriniz için, bu güzel dualarınız için. Allah'ım herkesin sağlık, sıhhat versin. Zorda, darda kalanlara Allah yardım etsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizde kalın. Bay bay.